Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynuyoruz. Doors'a yeni güncelleme gelmiş. Onu bakacağız. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ilk kartını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord'tur, Discord sunucumuzun linki, Instagram hesabımızın linki, TikTok hesabımızın linki, onların linklerini bırakacağım. Ve GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Onun da linkini bırakacağım açıklama kısmına. Oradan bakar kontrol edersiniz. Yani bu aralar video paylaşmıyor ama bilmiyorum, en kısa sürede paylaşmaya devam eder. Evet, bizim oyunumuz başladı. Evet, The Hotel. Çok güzel giriş. Mük giriş, mük mük. Öyle mük ki. Ana, bunun şeyi değişmiş, mekanikler değişmiş. Mekaniklerde hafif bir değişiklik yapmışlar. Yani bana öyle geldi. İlk defa oynadığım için arkadaşlar, daha önce hiç Doors oynamadım. Yani oynadıysam da ben hatırlamıyorum şu an. Evet, Allah. Lan geriye attı bizi. <laughs> Ne oluyor? Evet, ikinci kapıya geçtik. Şu üçüncü kapının anahtarını alalım. Allah. Bazen burada tuzaklı kapılar oluyor. Tuzaklı odalar. Ondan dolayı biraz korkarak açmak zorunda kaldım. Şöyle. Üçüncü kapımızın kilidini açtım. İlk başlarda Rush mıydı? Tam hatırlamıyorum da birisi kovalıyordu karanlıkta. Burada mı? Buraymış. Bir şey yok. Yağmur yağıyor etrafta. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yani komik değildi ama neyse, ben söylemiş oldum.
Size komik gelen şey bana <laughs> komik gelmedi arkadaşlar. Bu arada o dediğim karakter gelecek herhalde şimdi. 8. kapıdayız şu an. Hatta 9'a bas. 9'a ayağımızı bastık. 10. kapı. La. Bu arada çok dolap var ya. Gelecek galiba. Değil mi? Çünkü bir tane karakter kovalıyordu burada. Hatta onun için dolaplara girmemiz gerekiyordu. Saklanmamız gerekiyordu. Aha, mum buldum. Mum dursun. Belki lazım olur. Yara bandı buldum. Da alamıyorum. Kilit istiyor bu arada. 12. kapıyı açmamız için. Altın buldum. Altınları bu arada alın arkadaşlar. Oynuyorsanız. İşinize yarıyor hakikaten. Oyunda gereken itemları alabiliyoruz bu şekilde. Bendeki de soru yani. Siz benden daha iyi biliyorsunuzdur kesin bu oyunu. Lan. Heh, altını al. Bu anahtar nerede? Burada mı ki? Lan. Yanlışlıkla yatağın altına girdim. Burada bir şey yok. Of of. Bayağı bir altın buldum. Gömü mübarek. <laughs> Çok da abartmayalım. Nerede bu anahtar ya? Sanırsın altın gömüsü saklıyorlar. Allah, kapının içinden geçti. Lan açıl. Hayda, pil buldum. Da alamıyorum. Kim vuruyor lan kapıya? Biri kapıya dan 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 diye vuruyor. Kim o? Kimsiniz lan?
Söylemiyorlar kim olduklarını. Çok önemli birileri herhalde. Buralarda yok. Hızlı bir şekilde şuralara gidelim. Buradaymış. Of. Yatağın üstünde lan. Çık şuradan ya. Habire yatağın altına girip girip duruyor ya. Heh, aldım anahtarı bu arada. Tamam. Karakter benden daha çok korkuyor herhalde. Şeylerden. Jumpscare'lerden. Şöyle bakalım. Allah. Aha. 14. kapının anahtarını bulduk. Şu altınları alalım. Şu 14. kapıyı da açtık mı? Evet, full dolap var burada. Muhtemelen gelecek. Niye gelmedi? Lan. Hu. Neredesin? Biri pıs dedi. Ay daha geliyor. Gir gir gir. Son anda vallahi. Son anda. Billahi arkadaşlar, son anda kaçtık. Girdik o dolaba. Girmeseydik siz ne olduğunu tahmin edeceksiniz. Tahmin ediyorsunuzdur. Hemen şu puzzle'ı çözelim. Bunu buraya koyduk. Tamam mı? Al bunu. Bunu da değiştir. Bunu da şöyle koyduk mu? Tamamdır. 17. kapıya geçiş yaptık. Buradan 18'e geçiş yaptık bu şekilde de. Lan çok karanlıklaştı. Oh, aydınlık oldu lan. Sen nesin lan? C E diyor ya. Sırf içmiş adı. Korkuttun bizi kardeş. Öyle çıkma aniden. Burada bir şey yok. Muhtemelen anahtar burada. Aha, çakmak. Çakmak bulduk. Aha. Sağlık şeyi bulduk da kullanamıyorum ki kardeşim. Canım full şu an. Sağlığım full. Sağlığım full olduğu için kullanamıyorum da. Anahtar nerede? Bize anahtar gerekiyor ama anahtarı ben bulamadım.
Buradaymış. Aldım. Otomatikman aldı. Ben basmadım bir yere. Hop. 20. kapıya geçiş yaptık. 30 muydu? 31. kapıda mıydı? Neydi? Bir tane karakter vardı. Onunla bir boss savaşının önüne geçiş yapıyorduk. Korkuyorum lan. Doğru kapıymış. Bazen çünkü yanlış kapı çıkabiliyor. Sağlığımızdan da yiyebiliyor. Allah. O neydi la? Allah billah. 24. kapıdan geçiş yaptık. Allah ne oluyor? Oh oh. Paralar paralar. Oo maymuncuk. En sevdiğim, en sevdiğim. Şaka. En sevmediğim. Maymuncu ben niye seveyim ya? Değil mi? Mantık var. Mantık, mantık, mantık. Acaba Mahoni oyunda da o mantık var mı? Evet. Geldik 25. kapı. Maşallah bayağı bir ilerliyoruz. Boş. Aha dolu. Buradan şarteri indireceğiz. Bu kapıyı açabilmek için. Şimdi buradan değil buradan. Böyle gidiyoruz. Lan. Kim var orada? Kim varsa çıksın. Burada değil. Aha altın buldum. Aldım hemen altını. Allah nasıl yıkmaydı öyle. Of of tekme atıyor. Şalterin yerini buldum. Hemen hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Şimdi geldiğimiz yeri de unutmayalım. <laughs> Yok o kadar da değil yani. Evet. 26. kapıya geçiş yaptık. Şimdi buradaki kapımı gerçek 28 değil, biz 26'dan geçtik, 27'ye gireceğiz. Mantık mantık. Anahtar istiyor. Anahtar istiyor, anahtar istiyor.
Bura boş. Burada bir şey yok. Yanlayarak girdik. Topla topla. Topla altınları. Bura nere la? Bura nereye gidiyor? <laughs> Aha. Ayda. Birdenbire buraya ulaştık da bura boş. Evet. Altınları bulduk, topladık. Boş. Şimdi biz nereden gelmiştik? Şuradan. Hızlı bir şekilde gidelim de. Anahtar buradaymış. Tabi saf olduğumuz için habire dolaşıyoruz. Anahtar nerede diye. Söylemiyorlar ki bize anahtar burada diye. Bu arada 28. kapıdan geldik. Girdik yani 29'da bastık. Koş! Koş! Hadi be. Tüh. Öldük. O Elio istiyor. Merhaba, seni hatırlıyor musun diyor, bir şey diyor ama. Rush'a diyor yakalandın diyor. Rush'a öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına link kartlarını koymuş oldum. Sosyal medya hesaplarımızın linki, Instagram hesabımızın linki, TikTok hesabımızın linki, Discord sunucumuzun linkini bırakacağım. Ayrıyetten bir de GamerMek YouTube kanalının linkini bırakacağım. İsterseniz abone olabilirsiniz ya da kontrol edebilirsiniz. Bu aralar video paylaşmıyorum olsun. Yine de bakın. Dediğim gibi linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.